Ben bir sokak müzisyeniyim. Sokak sokak gezerim.
Ah vah vah yavrum ah.
Ben bir sokak müzisyeniyim. Sokak sokak gezerim.
Bak kızım gördün mü?
Geçenlerden birazcık para isterim.
Çalışmazsan böyle olursun. Al bakalım.
Ben sokak müzisyeniyim. Sokak sokak. Geç. Zifirim bir yerlerde. Haydi gel içelim, derdini al da gel. Haydi gel içelim, bu evrende bir tozsun. Tarih seni unut.
Ule. Bir dur bir dur.
Efendim amca.
Bir saattir apartmanın önünde çalışıyorsun, kafamızı şişirirsen bir de demişsin burada içiyorsan içmeyerem. Ve sen ne içiyorsun? Tamam.
Benim sana ne zararım var? Ben bir sokak müzisyeniyim ya.
Da çal.
Ben dilenci değilim.
Sana dilenci diyen yok ki zaten. Sen beni ilgilendirmez.
Ya sik.
Al el bundan.
Kalkın.
Sana sana para vermiyorum sana. Otobüse bin bundan. Git başka yerde çal.
Ya geri git.
Öyle.
Benim bu marjinal halimi de bozduruyorsun ha. Ağzını burnunu kırarım.
Tövbe estağfirullah.
Git. Allah Allah Allah.
Tövbe estağfirullah.
Bana geçiriyorum bana.
O Nurettin amca. Ne var lo?
Bakar mısınız? Ben burada bir sanat icra ediyorum ama siz de hani bunlar da bir bitmedi am koyayım derce elli kuruş atıyorsunuz yani. Neden böyle bir... Ben dilenci miyim affedersiniz? Ben burada bir sanat icra ediyorum yani. Yaptık bak, elli kuruş atıp artistik yapıyorsun. Bak demin ki artistin elli kuruşluk değildi yani. Bence beş liralık bir artistlikti o. Al beş lira ver. Ben dilenci değilim.
Mahallede bununla çalışılıyor.
beş lira.
elli kuruş ver lan direkt falan.
Abi ben burada Stairway to Heaven çalıyorum ya.
Gördün mü?
Bana bayram.
Çalışmazsan durumun bu olur.
Bir şüphem.
Al bakalım bu parayı.
Ben sana kafama atma dedim. Ayrıca geçerken bunun içine at dedim. Niye aynı senaryoyu bir daha yapıyorsun? Hıyar. Al onu geri. Paraları alırım ama. <laughs> Hemen her günü bana bayram.
Ya ülkenin hali ne oldu böyle ya?
Bir şüphem yok, hedefim sağlam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. Akşam.